Merhaba Eray. Bugün iki tane video geldi. Diğer videoya da bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu video altı dakikalık olacak. Diğeri on dakikaydı. E, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar on altı abone olmuş. Tamam. Arkadaşlar çok iyi. Konuşmayı unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Yani iyi oynadım. Hadi Crow, Crow. Crow. Güzel oynadım değil mi arkadaşlar? Bir de tekrar oynaya basıyor. Arkadaşlar kulübümüze gelirsiniz. Gelirsiniz kulübümüze. Ee, şimdi
Day and night cannot dwell together.
boyu yükseltemiyorum. Boyu ben yükseltmeyeceğim. Hmm, tamam. Ne seçelim acaba? Arkadaşlar e, başka P U B G videoları da gelecek. Hmm. Neye girelim acaba arkadaşlar? Hmm. Bence şuna girelim arkadaşlar. Şuna gireceğim ben. Bu hileli yalnız. Ya da ben bunu oynamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.